Ertuğrul! Nereye?
Ava çıkıyorum abi.
Avın sırası mı şimdi? Yarın toy var.
Toy senin, av benim olsun abi.
Eyvallah. Tamam, fazla uzaklaşma. Tez git, tez dön.
Nöbet şerefinizdir. Nöbet namusunuzdur. Şerefinizi, namusunuzu çiğnerseniz ölümünüz düşmandan değil, benim elimden olur.
Türkmen aşiretler vergilerini ödüyor mu?
Onları zapturapt altına alamıyoruz komutanım. Sürekli hareket halindeler.
En büyük aşiret hangisi?
Kayılar komutanım. Moğol istilasından kurtulup gelmişler.
Beyi kim?
Süleyman Şah.
Kaç çadır?
2000 çadır ama çok iyi alplere sahipler.
Vergisini öder mi?
Öderler komutanım.
Güzel. Bu yıl vergilerini daha erken ödesin o vakit. Nerede kaldı bu tapınakçılar?
Baba! Medet ya Rab! Medet!
Ya Allah!
Akçakoca. Yaralımız var. Bamsı. Alın yaralıyı.
Ertuğrul. Hayırdır kardeş?
Saldırıya uğramışlardı abi. Anlatırım.
Beyim, biz deriz ki yeni bir yurt bulup göç edelim.
Nereye?
Halep. Duydum ki Halep emiri Elaziz Haçlı ordularına karşı kuvvet toplamaktaymış.
Nedir yiyen gönlündeki?
Ben derim ki Elaziz'e bir elçi gönderelim. Desin ki sen bize oba ver, biz de sana pusatlı er verelim. Hem böylece Haçlı ordularıyla savaşır, cenk eder, gazi oluruz. Hem de sonunda bir yuvamız olur.
Birliğin sultana getirdiği 3 mahkumu kaçırmışsınız. Bu esirleri geri verin.
Töremizi bilmez gibi konuşursun Kara Toygar.
Obamıza gelen misafiri teslim etmeyiz. Hele ki yaralıysa. Biz töremizle yaşar, töremizle ölürüz Kara Toygar. Biliriz ki sultan devletli adamdır. Ama önce atam Oğuz'un töresi der, tahtına öyle kurulur. Töre bilmeyen adamdan sultan olmaz. Bey de olmaz. Adam da olmaz. Adam olmayanla da bizim işimiz olmaz. Sana son sözümü söyledim. Hadi var git.
Sana edebimizle sorduk Süleyman Şah. 2 gün mühletiniz var. Sen vermezsen biz gelip almasını biliriz.
Halep'e Ertuğrul'un gitmesine karar verdim.
Beni iyi dinle Halime. Hemen bugün bize at bulacaksın. Kardeşinle beraber hazırlanacaksın. Kimseye bir şey belli etmeyin.
Ne oluyor baba? Ne yapacağız?
Gidiyoruz.
Bir akına bile çıkamadık. Neden? Çünkü beyimizin çıbanlı başı dertte.
Haddini bil.
Bırak Allah aşkına baba. Bütün oba halkı senin yaşlılığından şikayetçi.
Madem ki amacın işbirliği yapmak, söyle o zaman. Kim yaptı bunu?
Süleyman Şah'ın oğlu Ertuğrul.
Allah yolunu açık etsin.
Övündüğün şövalyelerin birkaç kıçı kırık alpin hakkından gelemedi.
Onun ismini vermek için benden ne istiyorsun?
Sana istediğinden daha fazlasını vereceğim. Onu ellerine teslim edeceğim.
Kim?
Süleyman Şah'ın oğlu Ertuğrul.
Hadi bakalım. Hadi git. Hadi.
Nereden gelip nereye gidersin?
Haydan gelip huya gideriz. Ya sen?
Halep'e gideriz.
Ha, öyleyse hep gözünüz açık olsun. Kurda kuşa yem olmayın. Buraların havası pusludur. Pusta kaybolmayın.
Bana ismini bağışlar mısın?
Endülüslü İbnül Arabi.
Deli Demir'i ben hallederim. Siz işi sessizce bitirin.